7 saniye hiç fena değil. Tamam. Ama karakter olarak böyle yola oturması ve biraz daha ağır başlılığıyla çok böyle hani ne bileyim Fransız usulü bir kıpır kıpır işte arkasını sürekli her şeyde getirebildiğin, her apex'te arkasını getirebildiğin bir araba beklemeyeceksin. Ama donanımlarını falan görüyorsun. İşte cam tavan bilmem ne dolu bir araba. Düz yolda da gidecektir. Sadece hani dediğim gibi çok böyle azgın bir adam olmaman lazım. Yani sürücü olmaman lazım. Motor hakkında bildiğim kadarıyla bir şey problem, kronik bir problem yok. Valla olabilir. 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 Ya ben bu arabayı görünce aklıma Scirocco ve tabii RCZ geliyor. Onların sürüş keyfi bu arabadan daha yüksek. Onu çok net söyleyebilirim sana. Ama tabii Scirocco alıyorsun. 160 beygirlik Twin Charger motorun problemleri geliyor. İşte RCZ alıyorsun. THP motorun problemleri geliyor falan. O yüzden onlara nazaran biraz daha sorunsuz bir seçenek olabilir. Ama sürüş keyfini ön planda tutuyorsak, tabii virajlı sürüş keyfinden bahsediyorum. Düz yolda 3. köprü gazlamalarından bahsetmiyorum. O arabalar biraz daha çekici bence.